Ee, gördüğünüz gibi e, hayvancılıkla uğraşmaya başladık. Pandemi sürecinde ticarethanemizin kapalı olduğundan dolayı e, gezen tavuk işine girdik. E, ilk önce amatör olarak başladığımız bu işte baktık olumlu sonuçlar alıyoruz. Profesyonel anlamda hayvan sayımızı arttıraraktan e, iki yüz iki yüz on bandına getirdik. E, kış dönemine denk geldiğinden dolayı normalde sıkıntı problem yaşamıyorduk ama e, bildiğiniz gibi bahçelerin yapım e, dönemine denk geldiğinden dolayı e, düşünce içerisine girdik. Hem hayvanlarımız için hem de bahçemiz için e, bir alternatif yaratmamız gerekiyordu. Bu alternatifi de e, yonca ve buğday ekerekten hayvanlarımıza e, gezen tavuk yetiştiriciliği için imkan doğurmaya çalıştık. Ekstrasından da e, bahçe ortamımızda mısır, fasulye, e, meyvelerin, e, sebzelerin olduğundan dolayı bu alandan e, hayvanların e, kendi otlayacağı alana sevkini yapabilmemiz için bir e, projeye ihtiyacımız vardı. İnternetten küçük bir araştırma yaparaktan böyle bir tünel e, projesinin olduğunu fark ettik. Malum pandemi sürecinde ekonomik şartlardan dolayı e, şey maliyeti indirgeyerekten e, tünelimizi e, emniyet şeridi ve ağaç aksamlardan oluşaraktan tünelimizi oluşturduk. Bunun sonucunda hayvanlarımızı güvenli bir şekilde hem otlayacakları yere getiriyoruz hem de sebzelerimizi e, ziyan olmasını engelliyoruz.
Haydi. Haydi kızlar.